O günden sonra Zeliş'le sık sık beraber olduk. Hiç tatmadığım garip bir hissin, heyecanın tesiri altındaydım. Zeliş, o güne kadar tanıdığım kadınlardan çok başkaydı. Saygılıydı. Tabiat kadar temiz, tabiat kadar güzeldi o. Hayatının sonuna kadar da öyle kalacaktı. Ama ne yazık ki kaderi beni çıkarmıştı karşısına. Bana alışmıştı artık. Güzel yüzünü saklamıyor, benimle konuşmaktan çekinmiyordu. Her şeyinde çarpıcı bir güzellik, bir çekicilik vardı Zeliş'in.
Azap kayası deriz biz buraya.
<laughs> Bu kadar güzel bir yere Azap Kayası ismi hiç yakışmamış. <laughs> İnsan rahatlar burada, azap çekmez.
Onlar çekmiş ama.
Onlar dediğin kim?
Sevdalılar. Bizim kocamışlar anlatırlar. Vaktiyle çok eskiden birbirine sevdalı iki genç varmış.
<laughs> Anlat.
Kız tarafı bu kayanın dibinde vurmuşlar oğlanı.
<laughs> Cahillik işte. Peki sonra? Kız ne yapmış?
Hiç ayrılmamış bu kayanın dibinden. Sonra bir gün kız sevdalısının sesini duymuş. Onu çağırıyormuş. O da kendini uçurumdan aşağı atıvermiş. Şu koca kaya taşken dayanamamış, ağlamış sevdalıların haline. Görenler var. Kayalardan toprağa şıp şıp gözyaşı düşermiş.
Hani, <laughs> ben göremiyorum kayanın ağlamasını.
Görebilmek için,
Evet.
gözyaşlarını görebilmek için sevdalı olmak lazımmış.
Sen gördün mü Zeliş?
Ben hiç sevdalanmadım ki.
Azap Kayası'nın öyküsü beni de etkilemişti. Başka bir aleme dalmış gibiydim. Ne olduğunu anlayamıyordum. Kadınların peşinden koştuğu ben, barajlar kralı Kenan, bir dağlı kıza mı tutulmuştu yoksa? Uzun zamandır yalnız ve kadınsız yaşıyordum. Sebebin bu olduğunu çok geç anladım. İş işten geçmiş, tamiri imkansız bir hata işlemiştim. Yağmurlu bir gündü. Bunun arkası var Zeliş.
Burası öyledir. Yağmur başlayınca 3-4 saatten önce kesilmez.
O kadar beklemektense ıslanmaya razıyım, ya sen?
Ben alışığım bey. Yağmura da, çamura da.
Gel öyleyse.